Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi neredeyiz bilin. Tabii ki annem bab annem ne de babam bana e, şey alacak, e, ne derler, Mercedes. Büyüdüğüm zaman kullanacağım. İşte şu an size bu arada e, Porsche'ye bak. İşte böyle Porsche. Gördüğünüz gibi. Bakın Porsche. Şimdi arkadaşlar sizin içini göstereceğim. Wow wow wow. Nasıl arkadaşlar? Arabanın içi böyle. Arkası da böyle. Arkadaşlar bir de size arkasını göstereceğim. Arkası çok güzel. Ee, hemen yapayım. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada iki tane televizyon var. Oturayım. İki televizyon. Gördüğünüz gibi. Bu ne? Dur arkadaşlar yapayım bir. Ha burada hiçbir şey. Arkadaşlar araba, araba güzelse abone olun lütfen. İşte böyle. Şimdi diğer arabalara diğer oh. Arkadaşlar şimdi diğer arabaya bakmaya geçebiliriz. Tamam mı? Arkadaşlar diğer arabamız gördüğünüz gibi Mercedes. Bir tane Mercedes. Gördüğünüz gibi. İçine bakacağım. İçine bakıyorum. Bu nasıl açılıyor? Şey. Şurada mı? Ya. Dur. Arkadaşlar içi açılmıyor. Açılmıyor, dur. Deneyeyim bir. Arkadaşlar bakın deniyorum deniyorum olmuyor. Neyse o zaman diğer arabamıza geçelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu üçüncü arabamız Mercedes yine. Acaba içi nasıl? Açtım. Ne? Dur. İç kilitli. Ya bu Mercedes kilitli. Hayır. Hayır. Arkadaşlar Mercedes kilitli. Olamaz. O zaman diğer araba. Zaten geldik. Diğer arabamız da bu. Gördüğünüz gibi. Sizin içinden bir açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İçi böyle. Bakın. Burada kocaman bir şey var. Klima. İşte arkası da böyle. Arkadaşlar. Durun. Ama bak lütfen abone olsunuz. Çok beni çok mutlu edersiniz. Abone olun. Tamam mı? Hadi. Hadi. Şimdi. Arkadaşlar.
Burada videomuzun sonuna burada videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.